İpekyolu Kamu Diplomasisi Teşkilatı ve Uluslararası İpekyolu Dergisi tarafından bu yıl 20.sini gerçekleştirmekte olduğumuz İpekyolu Yılın Altın Adamları Ödül Törenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sizi de alayım. Tamam. Şöyle alabilirim sizi. Tamam.
Bugün Uluslararası 20. İpekyolu Yılın Altın Adamları töreni için buradayız. Artık gelenekselleşen bir tören oldu, etkinlik oldu. Bu törenlerin en büyük özelliği başta Türk Cumhuriyetleri, komşu ülkeler, Balkanlar, Kafkaslar ve diğer dost ülkeler olmak üzere dünyanın farklı ülkelerindeki başarılı iş insanlarını, diplomatları, akademisyenleri, siyaset adamlarını, sanat adamlarını buluşturan bir tören olması. Bugün de yaklaşık 10-12 ülkeden katılım var. Avrupa'dan var, Orta Asya'dan var, Azerbaycan'dan, Balkanlardan katılım var. Çok değerli iş adamları var, meslek örgütlerinin başkanları var, akademisyenler var, bilim adamları var, sanat adamları var. Güzel bir dostluk ortamı oluştu ve bunu biz yıllardır yapıyoruz. Bütün amacımız dostluğa, işbirliğine, kardeşliğe katkı sağlamak. Katkılarımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Bugün de güzel bir katılım var, yoğun bir katılım var. Pek çok ülkeden çok değerli temsilciler var, diplomatlar var, konsoloslar var. Güzel geçeceğini umuyorum.
Çok önemli bir ödül törenidir. Mən yıllardır Seyfullah Türksoy'u tanıyıram. Türk millətinə verdiyi əməkləri çox iyi bilirəm və özellikle Azərbaycanla Türkiyə arasında bir köprülərdən, könül köprülərindən, kültür köprülərindən biridir Seyfullah Türksoy və bu bayrakları görür müsünüz? Türk dünyasının hər yerindən gəlmiş insanlar, hərəsi bizim gözümüzdə millətimizin bir bayraktarıdır və bayrağıdır və bunun ön sıralarında gələnlərdən biri Seyfullah Türksoy'dur ki, və buradan da ona çox təşəkkür eləyirəm. Dünyanın hər yerindən gəlmiş, çox nadidə, çox hizməti, əməyi böyük kültür adamlarını bir araya toplayıb. Kutlu olsun.
Seyfullah Türksoy'un ve onun yaptığı organizasyonlara büyük heyecan ve coşku içinde katılıyoruz. Çünkü buraya katıldığımız zaman Türk dünyasının havasını soluyoruz.
Buraya gelen insanlara bakıyoruz. Türk dünyasından çeşitli temsilciler var burada. Zaten Seyfullah Türksoy yıllarca Türk toplumuna yaptığı belgesellerle yeni yetişen gençlerimize Türk dünyasının geçmişini, tarihini, kültürünü anlatarak çok büyük bir hizmet sunuyor. Onu yürekten kutluyoruz.
Önemli bir hizmet. Yani insanların yaptığı çalışmaların, başarılarının meyvesini görmesi de güzel bir duygu. Bize de böyle bir ödül uygun görmüşler. Biz de onun için bugün buradayız. Tabii bunlar çok güzel hizmetler. Mesela eskiden Esir Türkler haftaları yapılırdı 70'li yıllarda. Bizim bir Türk dünyasıyla alakalı sevdamız tabii kendimizi bildiğimizden bu yana var. Her hakikat hayalle başlarmış. Bizim hayallerimiz bugün çok erken zamanda gerçekleşti. Artık Türk dünyası, Türkistan ve Turan Birliği, Turan Ordusu gibi kavramlara artık aşinayız. Bunlar artık sık sık gündeme geliyor. Bu Türk'ün gücünü göstermektedir.
Doktor Seyfullah Türksoy'un sayesinde artık bu yıl 20. keredir bir jübile rakamdır. Böyle bir organizasyon gerçekleştiriliyor. Bunun önemi nedir? Onun üzerinde duracak olursak Türk dünyasına hizmet eden insanlara bir armağan niteliğinde her zaman bu geceler oluşturuluyor. Böylece Türk dünyasına hizmeti teşvik eden, Türk dünyasının birleşmesine hizmet eden, Türk gönül coğrafyasına güzel mesajlar ileten bir organizasyona dönüştü yıllar geçtikçe. Başta Seyfullah Bey olmakla emek veren herkese çok teşekkür ediyorum ve çok başarılı bir şekilde daha nice yıllar boyunca devam etmesini temenni ediyorum. Bugün özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. Kuruluş yıl dönümü ve Ulu Önder Haydar Aliyev'in doğumunun 100. yıl dönümüne ithafen oluşturulmuş olması bu seneki organizasyonun ayrıca bir gurur verici özelliktir. Başarılar diliyorum.
20 yıldır ben biraz önce Barkovizyon'da ifade edildiği gibi meslek hayatımın 35. yıl dönümü ama bu ödül törenlerinin de 20. yıl dönümü. Bu törenlerden çok değerli insanların yolu geçti. Cumhurbaşkanımız da geldi vaktiyle başbakan olduğu dönemde. Başka devlet adamları da geldi. Şu ana kadar herhalde yüzlerce, binlerce iş adamının yolu bu törenlerden geçmiştir. Ve bu törenlerin belki de en güzel tarafı güzel dostlukların kurulmasıdır. Kalıcı dostlukların, kardeşliklerin kurulmasıdır. Zaman zaman bu dostlukların çok verimli işbirliklerine de dönüştüğünü çoğu zaman görüyoruz. İnsanlar birbirlerini tanımış oluyorlar. Buna vesile olduğumuz için de son derece mutluyum, gururluyum.
Allah ömür verdiği sürece bu yolumuza devam edeceğiz.
Sayın Profesör Doktor Aygün Attar, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Güvenlik ve Dış Politikalar Kurulu üyesi, Türk Dünyası Hizmet Ödülü.
Türkiye ve Azerbaycan arasındaki kardeşlik ve işbirliğinin geliştirilmesi ve akademik alandaki başarılı çalışmalarınız sebebiyle İpekyolu Danışma Kurulumuz tarafından Türk Dünyası Hizmet Ödülü'ne layık görülmüş bulunuyorsunuz. Toplantımıza yaklaşık 10 ülkeden önemli isimlerin katılması beklenmektedir. Törenimize teşriflerinizden mutluluk duyduğumuzu belirtir. Başarılı çalışmalarınızın devamını dileriz. Şimdiye kadar Türkiye-Romanya dostluk ve işbirliği ilişkilerine sağladığınız büyük katkılar, kardeş Azerbaycan'ın en çetin günlerinde en çok ihtiyaç duyulan yağ, şeker, çay gibi temel gıda maddelerinin üretildiği modern tesisler kuran, başka ülkelerdeki yatırımlarını Azerbaycan'a taşıyan Azersun Holding, bugün ülke ekonomisi için çok büyük önemi olan uluslararası bir holding konumundadır.
Azerbaycan, Duayen İş Adamı Özel Ödül.
Çanakkale Milletvekilimiz Sayın Rıdvan Uz'u da sahneye davet ediyoruz. Birlikte takdim edelim istiyoruz ödülümüzü. Kendileri için de güçlü bir alkış alalım.
Arnavutluk Parlamentosu eski milletvekili. Sivil Hava
Arnavutluk'ta gerçekleştirmiş olduğunuz başarılı siyasi, sosyal ve iktisadi faaliyetler ve Arnavutluk-Türkiye dostluk ve işbirliğine katkılarınızdan dolayı İpekyolu Danışma Kurulumuz tarafından Yılın Altın Adamı ödülüne layık görülmüş bulunmaktasınız.
İki ayrı devlete dayalı çözüm önerimizden, devletimizden, egemenliğimizden, anavatan Türkiye'nin garantörlüğüyle Kıbrıs'ta Türk askeri.
Türkiye ve Azerbaycan arasındaki kardeşlik ve işbirliğinin geliştirilmesi ve
Bugün bu salonda bunu görüyoruz. Seyfullah Türksoy benim hatırladığım 35 seneden fazla etmek istiyorum. İzniniz olursa bana təqdim edilen ve çok büyük onurla her zaman baş köşemde tutacağım bu ödülle ilgili de şunu söylemek istiyorum.